Shiva. Shiva. Bitti. Kaydı kapatabiliriz. Shiva. Yani hani bütün bu konuştuklarımızın temelindeki yapı taşı. Bütün konuştuklarımızın arka planındaki bilinç. Shiva bilinç demek. Yani bir sürü formu olan, kutsal olan, bu metafiziksel isim aslında. Yani buna kimi Allah diyor, kimi İsa diyor, kimi Thor diyor, kimi Zeus diyor ve başka bir yerden de algılayabilirsiniz. Ama şah damarından da yakınım dediği yerde öğretilerin aslında o sana en yakın olan yapı taşı bilinç. Her şeyin bir bilinci var. Yani bu kalemin tahtasının ya da bu kalemin yüzeyi yeşil. Bunun bir bilinci olduğu için bu kalem bu formda. Bu bilinç başka farklı bir bilinçte olsaydı belki kalemin dışı mavi olacaktı. Her şeyin bir bilinci var ve bu bilinç formlarını bir araya getirdiğimiz zaman, daha kolektif bir yere getirdiğimiz zaman bu ülkenin bilinci, bu dünyanın bilinci, bu gezegenin, bu güneş sisteminin, bu evrenin bilinci ve aslında bütün bu evrenin bilincinin arka planındaki ruhsal varoluş, var olmayış, varoluşun arka planındaki varlık olmayan, doğmayan doğum, görünmeyen görüntü, boşluğun içindeki hiçlik, hiçliğin içindeki heplik, artık dualitenin ötesine geçtiğimiz bir yerden baktığımız eril form Shiva. Varoluşun temel eril prensibine verdiğimiz isim Shiva. Ve bütün geri kalan eril formlar Rudra'da olsa, Akşobya'da olsa, aklınıza gelen bütün formlar Nataraja'da olsa bunların hepsi Shiva'nın formları. Shiva bilinç demek. Her şeyi bir arada tutan bilinç. Dolayısıyla Shiva'nın sembolizminde Kailaş'ta, yani Himalayalarda, zirvede Aslanın postunun üstüne oturmuş karların içinde böyle 28 yaşında, yani fiziksel gücünün de zirvesinde, zihnin de en parlak olduğu alanda meditasyonunu yapan bir delikanlı formunda Shiva. Bu meditasyonun sırasında nefes dahi almadığı bir hiçliğin içinde, bir boşluğun içinde her şeyi bir arada tutabilir haldeki zihin halini temsil ediyor Shiva. Yani o meditasyon sırasında nefes dahi alsa bir dinamik oluşacak, o zaman Shakti'ye dönüşecek. Dolayısıyla kadın veya erkek olabiliriz. Hepimizin arka planındaki varoluşumuzu destekleyen temel eril prensibe Shiva diyoruz. Dinamiği olmayan bir yapı bu. Dinamiğe dönüştüğünde o dinamik otomatik olarak Şakti olarak isim alıyor ve Şakti kendi içinde tanrıçalara ayrılıyor ve dalga dalga dualitenin içinde bizim algılayabileceğimiz, daha kolay algılayabileceğimiz, daha kolay algılayabileceğimiz katman katman farkındalıklarla zamana, bolluk berekete, şefkate, aşka, varoluşun temel prensiplerine doğru algılayabileceğimiz formlara doğru dönüşüyor. Ama bu algılamanın arka planındaki algılayamadığımız yer, maddenin içindeki ruh, o birlikten gelen bütünlük Shiva. Ve bütün inanç sistemlerinde bu duruş var. Yani varoluşun içindeki temel eril prensip aslında bize her şeyi bir arada tutan kutsal olanı, ilahi olanı ifade ediyor. Böyle olunca da o erili temsilen birçok paganik inanç sisteminde veya dualitenin içinde sentezler arayan tantrik sistemlerde bu eril formun, o kutsal olanın bir sakallı bulutların üstünde oturmuş adam olarak ifade edilmesi normal. Bu Allah'ın erkek olmasıyla alakası olmayan ama algılamamız gereken eril formda olması gereken, her şeyi bir arada tutan eril yapıda olması gereken bir bilinç hali. Bu bilinç Shiva'yı temsil ediyor. Ve Shiva yoga'nın öğretilerini insana aktaran hal olarak, yoganın baş öğretmeni olarak önümüze çıkıyor. Adi Shiva olarak, Adi Guru olarak Shiva'yı baş öğretmen olarak, birinci öğretmen olarak tanımlamıştık. Shiva dualitenin içinde yaşayan insanı kendine emek harcayarak bilinçli olarak aydınlanma sürecine sokan öğretileri veren bir bilinç kazandırıyor. Şöyle bir üçlememiz var. Brahma, Vişnu, Shiva. Baktığın zaman bir birlik bilinci var, bir de dualite var. Birlik bilincinden dualiteye aktarımları yapan Brahma. Yani Yaradan, Rahman olan Brahma. Brahma birlik bilincinden sürekli bir yaratım yapıyor. Bu gezegende de yapıyor, yandaki gezegende de yapıyor, evrenin öbür ucunda da yapıyor. Varoluşun içine sürekli bir yaratım yapan sistem var. Burası birlik bilincinden dualiteye doğru akış getiriyor. Sürekli büyüyen bir yapı getiriyor. Ve bazı inanç sistemleri onunla, o birlik bilinciyle olan ilişkilerinde o kanala girip o kanaldan Yaradan'a bakmayı tercih ediyorlar. Yaradan'ın o yaratım sürecinin içindeki büyüklüğünü görmek ve o büyüklüğün içinde kendilerinin bir zerre, bir kul olduğunu keşfetme yolculuğu zamanı hiçliğe doğru götürdük sıra o hiçliğin içinde hepliğe ulaştırıyor. O hiçliğin içinde Tanrı'yla bağını kurmuş oluyor. Bir yol Yaradan'a sığınmak, Yaradan'ın büyüklüğü altında farkındalık geliştirmek. Başka bir inanç sistemi, başka bir grup, biz madem yaratıldık, bir şekilde yaratıldık ve bir günde öleceğiz. Ama burada nasıl yaşıyorsak onu bir görelim, onun bir farkına varalım ve doğru yaşayalım diyerek hayatın içinde her anın bir doğum, her anın bir ölüm, her anın bir doğum, her anın bir ölüm olduğunu ve bu sürecin doğru yaşanması gerektiğini, ahlaki değerlerle yaşanması gerektiğini söylüyor ve öyle yaşıyorlar. Bu grupta Vishnu'yu takip edenler. Brahma, Vişnu, Shiva üçlemesinin içinde Vişnu hayatı idame ettiren, yanlışla doğruyu hayatın içinde ayırt eden bir farkındalık getiriyor kişiye. Vishnu'nun yolunda olan, yani Vaishnava geleneğinde olanlar Mitolojilerinde o her şeyi düzene sokan yapının bazen fiziksel müdahalelerle dönüşümü desteklediğini ifade ediyorlar. Yani bir şeyler çok kötü gittiğinde Tanrı insan formunda gelir, insanların arasında düzenlemelerini yapar diye anlatıyorlar. Ve bunun için zamanın kadim öğretilerin söylediği kadim dönemlerden beri gelen bir sürü Vişnu'nun formu var. Birincisi Ram, Rama. Yedincisi de Krishna. En fazla bilinen, en yaygın öğreti Krishna hareketi. Krishnacılar gün boyunca doğru yaşamak, birlikte eğlenmek, hayatın mutluluklarının, hazlarının ve o büyüğün gücünün farkındalığı üstüne sürekli kitaplar okurlar, şiirler yazarlar, bacanlar, kirtanlar yaparlar, devamlı ilahiler ve ayinlerle günlerini geçirirler. Tipik bir Krishnacı hareketin günü bir grup arkadaş birlikte yemek yapar, diğer bir grupta dışarı çıkar, sokaklarda dans eder, müzik yapar, kitap satar, dağıtır ve yaşam tarzlarını anlatırlar insanlara ve destek olurlar, yardımcı olurlar insanlara. Ondan sonra o insanlardan bir iki tanesiyle beraber geri dönerler, oturup hep beraber yemek yerler. Hayatın içinde doğru yaşamak, mutlu yaşamak Vişnu'nun Vaishnava geleneklerinin yoludur. Bir de üçüncü gelenek var, o da şayva öğretileri, Şayvistik gelenekler. İşte yoga oradan geliyor. Yoga, Shiva'yı takip eden insanlar tarafından pratiğe dökülüyor. Shiva da şunu söylüyor. Yaşarken belli bir disiplinin içine kendini sokar ve öğretilerin içinde kendini daha yüksek bilince taşıyabilirsen, işte daha yüksek, daha yüksek bilinç, daha yüksek, daha yüksek versiyonlarına ulaşmana neden olur. Ve bu hayatın içindeyken sen o kutsal olanla bağlarını kurabilirsin. Buna aydınlanma diyoruz. Yaşarken aydınlanabilmek, ruhsal yolculuğunun sonuna ermek, ermiş olmak Shiva'nın yolunda yürüyerek oluyor. Ermiş yolculuğu, ermiş olmanın yolculuğu İslam'da ya da tasavvufta ölmeden ölmek olarak kendini ifade buluyor.
Ölmeden ölmek için emek harcamak gerekiyor. Ölmeden ölmek, aydınlanmak ve kutsal olanla bağlarını kurduktan sonra bu hayata devam edebilmek, yüksek bilinçle devam edebilmek için Shiva'nın yolunda yürümek gerekiyor. Rahman olanın öğretileri farklı, Vaishnava geleneğinin öğretileri farklı, Şayvistik geleneğin öğretileri farklı. Disipline girmek, o disiplinin içinde yol almak, kendine emek vermek Shiva geleneğinde bizi daha yüksek benliğimizle buluşmaya doğru taşıyan farkındalığı getiriyor. Her şeyin bilinç ile, bilincin açık olmasıyla dönüştürülebileceği ve yaşamın tüm kontrolünün ele alınabileceği ile ilgili farkındalığı getiriyor Şayvistik öğretiler. Dolayısıyla Shiva bir taraftan yıkımın ve yenilenmenin tanrısı gibi bir yerden de algılanıyor. Ama esas olan onun yıkması, yok etmesi değil, aslında senin kendi egolarını, kendi bilinç kanallarını bilinçli olarak terk edebilme ve aydınlanma sürecinin içinde daha dengeli ve daha özgürleşir bir hale kendini getirebilmenle ilgili. Shiva bütün kutsal olanla bağlantı teknolojilerini bize öğrettiği için çok fazla sembolizmi var. Trishula, bu kutsal üçleme, Allah'ın hakkı üçtür dediğimiz üçleme o kadar çok sembol içeriyor ki kutsal olanla Shiva bağlantımızı bir matematik üstünden, öğretiler üstünden kendi hayatımızı, kendi dönüşümümüzü kontrol edebilir bir yerden yürütebileceğimiz farkındalıkları bize getiriyor. Ancak o zaman yaşarken ölüyorsun. Ancak o zaman insanken kendine insan-ı kamil deme hakkına ulaşabiliyorsun. O zaman enel hak diyebilir hale geliyorsun. Haşa, ne demek enel hak? İşte Shiva yolculuğu, Shiva'nın öğretileri üstünden yapılan yolculuklar bize o enel hak yolunu, o kendinin aslında kutsal bir varlık olduğunu, kendinin bir insan olarak aynı zamanda insanı kamil hale gelebileceğini öğreten öğretiler. Ama Rahman olanla bağ kuran, Yaradan'a sığınanların aslında haşa dedikleri ve görmek istemedikleri ve derisini yüzerek öldürdükleri, ben enel hakım diyeni ve tam zıttı bir yerden kutsal olanla ilişkiyi kurdukları bir farkındalığı bize getiriyor. Dolayısıyla o mu doğru, o mu doğru? Tabii ki hepsi doğru. Tabii ki hepsi Tanrı'nın birer silüeti. Bu üçlemenin üstünden hayata bakmak çok büyük bir zenginlik katıyor. Kutsal olanla bağlantılarımızı farkındalıkla kurmak, disiplinlerin içinden geçerken hangi öğreti olursa olsun, hangi din olursa olsun farkındalıkla o dönüşümlere kendini açmak gerçek aydınlanma yolunu bize getiriyor. Shiva.